Değerli basınımızın güzide mensupları, öncelikle basın mensuplarımıza bizleri kırmayıp geldikleri için teşekkür ediyorum. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Cengiz Ergün ile 2 yılı aşkın bir zaman içerisinde Akhisar'ımıza ve Akhisar mahallemizdeki Medar Mahallesi'ne kurulacak olan bölge halinde projesinde güzel bir çalışmalar yaptık. Onun anlatımı için burada toplanmış bulunmaktayız. Sebze ve meyve hallerinin önemini ben buradan özellikle vurgulamak istiyorum. Gelişen ülkelerde en önemli faktör olan tarım ve hayvancılığın ön planda tutulması, Türkiye Cumhuriyetimizin gelişmesinin en önemli ayağından biri olan tarımdır. Türkiye Sebzeciler, Meyveciler ve Seyyar Pazarcılar Federasyonu olarak çalışmalarımızın bir ayağı da tarım politikasını ayağa kaldırmak, üretimi güçlendirmek, yaş sebze ve meyve üretiminin had safhada desteklenmesidir. Türkiye genelinde 336 bin seyyar pazarcılık faaliyetinde bulunan esnaflarımızla birlikte Türkiye genelinde gece gündüz demeden vatandaşlarımıza taze günlük sebze ve meyveyi ulaştırmaktayız. Taze günlük sebze ve meyvelerin temin etmekte en büyük rolü oynayan, yaş sebze ve meyveyi pazarcılarımıza ulaştırmayı sağlayan, Türkiye genelinde sebze meyve hallerinde faaliyet gösteren kabzımal esnaflarımızdır. Yaş sebze ve meyve sektöründe olmazsa olmazlardan birisi pazarcılarımız, diğerisi de sebze meyve hallerinde faaliyet gösteren halci esnaflarımızdır. Türkiye Pazarcılar Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi olarak 2 yıl aşkın bir zaman içerisinde Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Cengiz Ergün ile Manisa Merkez, Alaşehir, Akhisar ve Kırkağaç'taki sebze meyve projelerinin, hal projelerinin çalışmalarını yaparak Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Cengiz Ergün'ün proje kapsamında görmekten mutluluk duyduğumuzu ifade etmek isterim. Manisa Merkez ve 17 ilçemizde bulunan tarım ile uğraşan çiftçilerimizi, üreticilerimizi ayağa kaldıracak olan çok büyük bir projenin Akhisar'ımızın Medar Mahallesi'nde hayata geçirileceğinden dolayı üreticilerimiz ürettikleri ürünleri değerinde satabilecekler ve pazar konusunda hiçbir sıkıntı yaşamayacaklarını ifade etmekteyim. Sebze meyve halinin önemi. Sebze ve meyve sektörü arz ve talebe bağlı bir sektör olduğundan dolayı üretilen ürünlerin eskiye nazaran tarlada kalmasını önlemek, Üretilen ürünlerin piyasa değerinde satılmasını sağlamak, en önemlisi olan üretimin artmasını sağlamaktır. 4 ana faktör başlığında ayırdığımız bu sebeplerden dolayı sebze meyve halinin en önemli ana faktörünü tek bir ana başlık halinde toplayacak olursak, mahalle ve köylerimizde göçün önlenmesidir. Buradan Akhisar'dan bir örnek verecek olursak, Çamönü mahallemizi büyük bir gururla örnek verebiliriz. Akhisar'ımızda seracılığı üst düzeye çıkarmayı başaran Çamönü mahallemizde bulunan üreticilerimiz bu konuyu en iyi bilenlerdendir. Sebze meyve halinin öneminin ikinci ayağı. Balıkesir, Bursa, Yalova, Kocaeli, Adapazarı, Bolu, İstanbul. Bu tarafta ise İzmir, Aydın, Muğla ve Antalya ve kısacası tüm Türkiye'ye yaş sebze meyve sevkiyatlarının artmasını ve saydığımız illerle ve Türkiye'nin her bölgesinde pazar ağımızın güçlenmesini sağlayacak Manisa merkez ve çevre ilçeler olarak yaş sebze meyve üretiminde Akdeniz bölgesine ulaşmayı sağlayacaktır. Ege bölgemizde Manisa ilimizin yaş sebze meyve üretimindeki önemi ise Türkiye'nin ilk kiraz hasatı önümüzde Nisan ayı olmakla beraber iç piyasa ve dış piyasa olarak ihracattaki önemi çok büyük olan kiraz yetiştiriciliğinin ilk hasadı Manisa'mızda gerçekleşmesidir. Kiraz yetiştiriciliğinin artması, ürünlerin piyasa değerinden daha iyi bir pazar bulabilmesi en önemli faktörlerden biridir. Manisa'mızda kiraz üretiminin üreticilerimize, esnaflarımıza, çalışan işçilerimize ve Manisa'mızda yaşayan vatandaşlarımıza çok büyük bir katkı sağlayacağını düşünmekteyiz. Türkiye'nin en büyük üzüm üretimi Manisa'dadır. Alaşehir ve Sarıgöl ilçelerimizde çok büyük bir rekolteye sahip çekirdeksiz sultaniye diye adlandırdığımız üzüm üretimimiz Manisa'mızın çok büyük bir rol oynamaktadır. Yine aynı şekilde Alaşehir ve Sarıgöl'de üretimi yapılan üzüm üreticiliğini desteklemek ve üreticilerimizin ürettiği ürünleri piyasa değerinde satılabilmesi için sebze meyve hallerinin en büyük olmazsa olmazlarındandır. Akhisar'da yetiştirilen ürünler Çamönü, Salatalık, Yeniceköy, Patlıcan, Gökçeahmet, Bamya, Akselendi, Kapya biber, domates, kavun, karpuz ve benzeri, Mecidiye, Erdelli, Ballıca mahallelerinde kavun, karpuz, Medar, kavun, karpuz, domates ve benzeri, Hamit, Çıtak, Dağdere, Arabacı Bozköy'de kiraz üretimi bulunmaktadır. Ve komşu ilçemiz olan Gölmarmara'da çok büyük bir yaş sebze meyve üretimine sahibiz. Ve aynı zamanda da Kırkağaç komşu ilçemiz olan orada da çok büyük bir yaş sebze meyve üretimine sahibiz. Yani şunu söylemem Gerekirse Manisa merkez ve tüm ilçelerimizde bulunan üreticilerimizi ayağa kaldıracak çok büyük bir projeyi hayata geçirecek olan Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Cengiz Ergün'e Türkiye Sebzeciler, Meyveciler ve Seyyar Pazarcılar Federasyonu olarak teşekkürlerimizi iletiyor. Başarılı çalışmalarını devamını diliyoruz. Şimdi geçtiğimiz hafta Ankara'ya gittim. Ankara'da Ticaret Bakanımızla bir araya geldik ve Akhisar'ımızda ve Manisa'mızda bulunan sebze meyve hallerinin bu projesini dile getirdik. 5957 sayılı hal kanununda toptancı hali kurulacak olan yerin özellikleri çok önemlidir değerli Akhisarlılarımız. Bir, coğrafi konumun ve ulaşım imkanlarının uygun olması. Yani coğrafi konumdan bahsettiğimiz yaş sebze meyve üretiminin had safhada olmasını anlatmaktadır. İkincisi de yerleşim alanının giriş ve çıkışındaki bir ana karayolu. Yani bizim de burada İzmir ve İstanbul'u bir araya bağlayan bir karayolunda olmamız. Su yolu. Burada da bir yakınımızda Çandarlı var. Üçüncüsü de demiryolu güzergahının bulunması gerektiğini belirtmektedir. Akhisar'ımızda da demiryolunun olduğu görülmektedir. Ve bu analizleri biz zaten Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımız masaya yatırdı ve Türkiye'ye örnek bir projeyle biz demeyelim de Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Cengiz Ergün çok büyük bir projeyi Akhisar'ımıza kazandıracak. Projelerin arasında da bunu görmekten biz çok mutlu olduğumuzu ifade etmekteyiz. Sebze meyve hallerinin en önemli faktörün bir tanesi de biraz önce bahsettiğim gibi göçü önlemektir. Yaş sebze meyve üretimini Manisa'mızda çok büyük bir alana taşıyıp Akdeniz bölgesi gibi büyük bir hedefe ulaşmaktadır. Bunun da en iyi sağlanabilecek tek bir şey bölge hallerinin kurulması, Manisa merkezdeki sebze meyve halinin taşınması, Salihli'deki sebze meyve halinin şu anki mevcut yerinde yeni bir yapılanması, Alaşehir'e kurulacak olan sebze meyve hali, Medar Mahallesi'ne kurulacak olan ve Kırkağaç'ta yapımı sağlanacak Gelenbe mahallemizde yapılacak olan sebze meyve halinin çok büyük bir önemi var. Belki küçük basit gibi gelebilir ancak bu hal projesi olduktan sonra üretimin artmasını sağlayıp ve üreticilerimizin mallarının değerinde satılması, piyasa değerinde satılması ve büyük bir üretimi arttırmakla göçü önleyecektir. Ben buradan Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Cengiz Ergün'e ve ekibine özellikle Türkiye Pazarcılar Federasyonu olarak teşekkürlerimi iletiyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Başkanım, yaptığınız istişarelerde bu kaç yılda bitmesi planlanıyor proje, var mı öyle bir bilgi şu anda?
Şimdi onunla alakalı fizibilite raporları çıkıyor. Büyük bir çalışma içerisinde muhtemelen 2 yılı doldurmadan bu proje hayata geçemez. Ama bizim yani Pazarcılar Odası olarak bizim tahminlerimiz, çünkü Türkiye genelindeki sebze meyve halleri muhtemelen 2 yılı sürüyor. Ama ben buradan inanıyorum ki Cengiz Başkanımız bunu en kısa zamanda tamamlayacağına güvencemiz tamdır. Sizin değerli basınımızın soracak olduğu sorulara da cevap verebiliriz.
Projeleri yaparken size başvurdular mı? Bir katkınız oldu mu projede?
Evet.
Nasıl bir katkınız oldu? Yer projesi, yer olarak mı katkınız oldu? Yoksa proje tasarımda mı bir katkınız oldu?
Şimdi şöyle, bizim sebze meyve hallerini en çok kullanan esnaf pazarcı esnafı. Ben geçen Cengiz Başkan odayı ziyarete geldiğinde de ve daha öncelerinde de bunu hep söyledim. Biz pazarcı esnaflarının daha rahat kullanımı olacak ve Türkiye genelinden gelecek olan pazarcıların daha imkanının sağlam bir şekilde, sağlıklı bir şekilde halin içerisinde rahat bir ortam sağlanabilmesi için o projede Pazarcılar Odası olarak, Türkiye Pazarcılar Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi olarak o projeye dahiliz. Yapılacak olan her türlü işlerde ortak noktada çalışmalarımızı götüreceğiz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.